Ha oradayım.
Ya 27 alın.
Oo.
Oradan aldığı
Köşe oldu lan. Vallahi köşe oldu.
İlk ve son oyunum.
Oradan aldığı sana bütün sene palet yaptırırım.
Bütün sene palet yaptırırım.
Vermem lazım.
Buradan böylece git.
Girmen lazım. Önce vereceğim.
Recep abiye mi verdik?
Kime vereceğim dur abi.
Hızlı davranın lan.
Ver ver bir şey olmaz.
Yok.
Koy koy cebime koy.
Tamam abi şey ya.
Ha, lan yok işte.
Oo, çaktın mı ya?
Oralarda gitmiş.
Doğan'a da sakla Doğan'a.
Doğan'a da.
O dahil oynadı.
Adem abiden başlıyor. Adem abiden başlıyor.
Cama az kaldı da camı kırmıyor.
Oo.
Ne yapıyorsun lan?
Abi yavaş.
Sana öyle mi
Bir daha vur.
Tamam bir daha.
Öyle olmaz Adem abi.
Bir daha vursun. Olmadı.
Evine vurmaz.
Recep abi de.
Hadi.
Vur ona bir daha.
Sen bir kere sırayla gidiyordum ben de vallahi.
Hemen yerden yakaladım. Uğraşmadık işte yeter.
Sırayla gidiyordum ben de.
Üç tane vurduk. <laughs> Ben
Ama şimdiki yiyeceğini saymıyor.
Ama bu şuraya gelmeden ya yok işte verdik dedi.
Ama ya herkes Yuvarlak içinde olsa böyle bir oraya gir bir oraya çık.
birine vermiş. Bir şey etmeyeceğim. Belli etmeyeceğim.
Gelin abi gelin gelin gelin. Buradan sırayı bozmayın gelin.
Hani Mustafa'nın şimdi Mehmet miydi? Alo.
Onlar işi biliyorlar.
Bayağı uzun sürdü verdi gidiyor.
Ya bozuk paralar aldı.
Vallahi ben de anlamadım. Ahmet'ten başla.
Ahmet abi başla.
Benden mi başlıyor?
He.
Sen bana vururdun.
Bil de sen de bana 2 lira vurduydun, ben de sana 2 lira vurdum.
Yok Mustafa da.
Hayır abi.
Hayır abi. Çek adamın yüzünden çek elini.
Ama normalde Naylon de diyor. Bak yanlış yapıyorsunuz.
Niye?
Yanlış yapıyorlar abi. Naylon de diyor. Ona vurman lazım bulamadığı için.
Ya.
Ondan sonra Naylon cevap verecek şimdi.
O da olur ama aynı kapıya geliyor.
Yanlış cevap.
Olmaz. Bildiği zaman.
Hayır abi yanlış yapıyorsun.
Bildiği zaman olur.
Bildiği zaman vuracak.
O bildiği zaman.
Yanlış yapıyorsunuz.
Olmaz. Bildiği zaman.
Bildiği zaman
Arkadaş sen bana soruyorsun ki kim de diye.
Tamam.
Ben Naylon de diyorum. Sen niye Naylon'a vuruyorsun? Ben bilemiyorum. Bana vuracaksın.
Ona vuruyor zaten. Ondan sonra da o bilirse ona bir daha
Soruyor kim de diyor.
Tamam ben kim de diyor. Ben de cevap veriyorum.
Tamam, Ha bundan
Ahmet abi de diyorum. Bilemedim.
Dövek şunları bir de tamam.
Biraz da şey olacak ya.
Ses gelecek şapır diye. Yerine
Söylerken düşürecek adam.
<clears throat> Yerine zıplayacak ya.
Söylerken düşürecek.
Göremedim ya.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bana ilk başta bana verdi oğlum zaten.
Verdim ya.
İlk başta bana verdi zaten.
Dışarıdakilere de saklasın mıydı?
Ya onlar söyleyecek önce.
Onlar gelince oyuna dahil olursa. Onlar korktuğundan gelir.
Ne yapacaksın?
Nafsi abi bir dolandır şöyle.
Mustafa da. Ha Mustafa orada işte zaten. Mehmet de Mehmet de.
Mehmet de Mustafa da.
He Mehmet de Mehmet de.
Ne yok?
Hadi bakalım.
Buraya gelmedi.
Daha geldik. Kafaya geldik. Şu yana doğru.
İyi vur iyi vur.
Kimde? Hazır gelmişken burayı temizleyelim bari.
Şuradan sağdan başla o zaman.
Orada kal, Recep abi orada kal.
Paket değil biliyorum.
Sopayı yiyip de gerek.
Hayırdır ben görmedim belki
Şuraya masayı dağıtmayın, masayı dağıtmayın.
Önce ben seyretme ondan sonra oyna.
Kameraman.
Kameraman içeri yap.
Ahmet abi de.
İbneye bak.
Yok. Ona da hoşuna gitti.
Kimde?
Ahmet abi de.
Ya başkasına açsın ya. Kes lan seni söylüyorum.
Ne oynarsan tepe diyor ya.
Aç.
Aç. İyi dur.
Allah! Cama dikkat et.
Ahmet de.
Sen de mi lan?
Aç. Aç. İyi dur.
Oğlum sen kim lan? Yakını. Ne bileyim oğlum Ergün'de.
Masaya değmesin.
Cama dikkat.
Kırmaz kırmaz.
Cama dikkat.
İrfan abi de.
İyi dur.
Hayvan etiymiş lan.
Vay hayvan iyi.
Olmadı, olmadı bir daha.
Bir daha vur la, yavaş oldu.
Kimde lan bu? Duran sen de mi lan yoksa? <laughs> Recep abi de.
Ben daha kafadan verdim onu.
Ha kafadan sen mi çıktın?
Doğan'da.
İyi dur tak. Gitme. Çekil Fatih.
Ver ver.
İstersen dışarıdan boşarak geldi vur lan.
Acıyor ben doğuşum.
Fatih'te.
Vuruyor mu Fatih? Yükseli çıkar.
Fatih mutfağa gönder.
Babam dedi lan. Babam dedi. Babam dedi lan.
Babam da.
Yok ben onu da. Sen de Mehmet de
Fatih abla.
Lan bir tane de buraya dağıtıp da ondan sonra dayak yiyecek.
Fatih abla beni ilgilenmez valla. Şöyle tut da elin acımaz. Parmağını birleştir. Şu parmağı birleştir acımaz.
Bak lan. Bir daha vur lan.
Yok üstünde.
Burayı temizle.
Anda.
Bir daha git gel olay olmasın.
Anda mı? Ahmet abi. Aç Ahmet abi.
Biliyor, oynanacak mı?
Ahmet abi aç. Ahmet abi aç.
Ha? <laughs> Yapmayın oğlum.
Aa sen ne diyorlar abi aç. İyi dur.
Kim dedi lan?
Ya da aşağıya.
Alo! Adem abi. Ondan
Alo. Alo. Oynuyorsan düzgün oyna bu oyun. Ne oluyor?
Çekil lan oğlum.
Ahmet'e mi vurdu daha yeni? Ben Ahmet demedim ki.
Ahmet 10 kere gidiyor.
Dur dur bir daha vur olmadı.
Ben dayağı yedim Doğan dedim.
Hak geçmedi.
Sana niye vurdum?
He, bana niye vurdun?
Niye vurdun bana?
Sen Ahmet demedin ki.
Ben Doğan dedim.
Bacanağın da.
Hiç isimlere de yakın değil ki yanlış
Ne?
Bacanağın.
anlamasın.
Cama dikkat et bak, camı kırarsınız.
Bir şey olmaz biraz.
Kırılması bir şey değil.
İyi vur diyor adam, onu bekliyor.
Kimden?
Adem amca.
Biri söylemiyor, sopa yiyor yiyor söylemiyor.
Lan dur lan. Arkadaş söyleme. Kimse kalmadı dur abi. Aç. Ne aç? Söyle mi lan? Ben de lan vallahi.
Ben de
Sen söylüyor diyor, Adem abi de diyor.
Ben de oğlum.
Heyecandan onu da unuttuk.
Bak Duran bana da böyle gösteriyor, bunu da vuruyor
Adem abi yeter sen kalkma.
Adem abi
diyor ha.
La ağzıma geldi Duran geri geri döndüm ha.
Duran daha
Adem abi.
Sen